Aa, neredeyim ben ya? Allah! Nereye geldim lan ben? Ne diyor? Nasıl geldim ben buraya arkadaşlar? Hepinize merhaba arkadaşlar. Nereye geldim lan ben? Allah'ım, nereye geldim? Kalbim duracaktı. Neredeyim lan ben? Bu ne? Burada kaya kontavo. Kılıç. Kılıç var elimde. Birisini kestim lan, ne oldu ben? Öldüm mü yoksa cehennemde mi? Bu ne? Ne diyor? Anlamıyorum. Allah'ım, nereye? Nasıl geldim ben buraya? Nereye geldim lan ben? Burası neresi? Hapishaneye mi düştüm lan ben? Şunu basayım. İnşallah çıkarım ya. Allah. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Aha, bunlar da ne lan? Aha, bunlar da ne? Burada şey var. Bunlar da ne ya? Ne diyor? Bir şey anlamadım. Burada ne var? Kazma yok mu? Arkadaşlar, nereye geldiğimi bilmiyorum. Birileri beni buraya getirdi galiba. Bu da ne? Aa, şey yok. Güzel, alalım. Aa, neredeyim ben ya? Çok korkunç. Arkadaşlar, nereye geldim ben? Kılıcımızı elimize alalım. Neredeyim ben? Kurtarın beni falan. Ne oluyor? Bu da ne? Aa, siz çıkamam diyorsunuz değil mi? Oğlum siz ne salaksınız la? Şöyle ben çıkarım ya. Gerizekalılar. <gasps> Bunlar da ne ya? Çok değişikler. Bunlar da ne? Değişik şeyler görüyorum. Aha. Koy şuraya bir tane. Neredeyim ben ya? Bu ne ya? Burası neresi? Ah. Ah. Kırdım. Neredeyim ben ya?
Geçmek istiyorum. Ah. Neredeyim ben? Bunlar da ne? Sandık. Ah, içinde bir şey yok. Burada da bir şey yok. Aha, bunlar ne arkadaşlar? Çok korkuyorum. Nereye geldim? Ne yapıyorum burada? Alo, biri var mı? Üf ya. Bu ne? Orada ne var? Bir şey yok. Ne oluyor arkadaşlar? Bu ne ya? Ne bu? Şurada bir şey var. Neyse. Orada bir şey mi var? Arkadaşlar nereye geldim ben ya? Arkadaşlar neredeyim? Etrafım kapalı. Sen nereye düştüm lan ben? Ama burada da yine var o şeylerden. Ne oluyor ya? Bunlar da ne? Kırıcım. Bu da ne? Ah! Ah! Ne oluyor? İşte. O ne oluyor? Ah! Ne oluyor? Burada ne oluyor arkadaşlar? Bunlar ne? Bunlar nasıl? Ne ya? Ne yapacağız? Ne? Emiş. Emiş ne ya? Arkadaşlar nereye geldim ben ya? Allah'ım. Nereye geldim ya? Etrafım çevrili. Ya nereye geldim ya? Kazma da yok, hiçbir şey de yok. Durun bir dakika. Tek kurtuluş. Ha burası. Işık yapalım biraz. Işık. Işık. Işığımız vardı bizim ya. Şurada. Işık. Işık da yapmıyor. Nereye geldim ben ya?
Ha, geçtim. Geçtim. Geçtim arkadaşlar. Garip garip sesler geliyor arkadaşlar. Garip garip sesler. Ah, ne var? Ne var orada? Kıracağım arkadaşlar. Kıracağım. Ah, elim çok acıyor. Ah. Arkadaşlar. Kurt yavru ölmez, bu savaş bitmez. Diyorum ve haydi. Bu da ne? Çok ilginç. Allah! Ne oluyor lan? Beni burada tutamazsınız. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Burası neresi? Garip yerler. Ne oluyor? Ne oluyor yukarıda? Garip garip şeyler var. Ben ne yapacağım? Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Arkadaşlar, burası neresi ya? Burada ne oluyor? Arkadaşlar, hatta nereye geldim, elimde kılıçlar. Arkadaşlar, burada videoyu bitirmem lazım. Ah, ne oluyor? Ne oldu ya? Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Daha çok böyle korku videoları istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup ve like atın ve yorum yapın. Şimdilik ayrı kendinize iyi bakın diyorum ve bay bay.